Ya burada Machineris tabii ki de kaçmak istememiş. Kendi en iyi kullandığı ajandan belki de. Hatta geçen gün söylemişti ne kadar mutlu olduğu noktasında.
Bu arada değil mi?
<laughs> Yani Cypher'a sarıldı. Belki dünyadaki en seven insan olabilir Cypher'ı.
Canım Cypher'ım.
Şöyle bir durum daha var. Ultilerde biraz dezavantajlı olacak bu harita özelinde Rare Esports.
Evet, yani Lego'nun ultisi burada fark yaratabilir. Yine Killjoy ultisi, Sage ultisi.
Sage.
Kesinlikle öyle.
Bir de Sova ultisi de var. Yani 4 ulti can yakan ultiler. Omen ultisini pek hani diğerleriyle ben sınamayacağım.
Evet.
Çünkü round'un akışına göre Omen ultisi gerçekten round'u da getirebiliyor ama çok nadir. Bütün herkes kameraya poz verdi. Hücum B'ye doğru gerçekleşecek. Magnitude kendisini şu anda tuşlara attı Magnitude. Lego'yu yakalıyor. Canını tazeleyecek. 5 mermisi var sadece ve takası getiren Aslan Başı da oldu. Bir şok oku Barbarossa. Açığa çıkan bir oyuncu var. Onu buldu. Canı 18 ve şimdi Kiwi çıkıp Kero'yu yakalamış.
Oh.
Busta bir oyuncu var. Önemli bir çatışma aimdll'lerle Russ. Çok kritik yerlerde gelen düelloda killer var. Mythixo şimdi Russ karşısında 1'e 2 oynanacak bir oyuncu şu anda Kayıkhane'de, biri de site'a geldi.
Yalnız KKN'yi hiç bilmiyor. İlk oyuncu yakalayabilir. Fakat şimdi tahmin ediyor galiba. Oraya doğru hemen bir cross koydu ama evet, yani hani acaba yan yola mı çıktı?
Kamera vardı.
Kayıkhanede mi yoksa? Ondan emin değil. O yüzden Russ yakınlardaki oyuncunun nerede olduğunu anlamaya çalışacak. Kayıkhaneye baktı. Tekrar site checkledi. Aim fight'ı yakaladı ama 45 canı var ve oradan tabii ki de kaçacaktır.
Heal.
A'ya doğru hızlıca koşabilir.
Haven'dan oynayacak Machineris. Russ tamamen zamanlamalara yönelecek. Machineris Haven altını kontrol ediyor. Russ'ın karşısına henüz çıkmadı. Russ çok iyi arkaladı. Machineris hiç bakmıyor. Russ oldukça rahat.
Tecrübe.
Dördüncü mermisinde ya da üçüncü mermisinde bir headshot.
Kiwi Marshall'ını çekmiş. BS atar mı diye baktım. Yeri belli oldu yalnız. Oraya doğru peek gelecek.
Kaçamadı.
Kaçabilecek mi? Ama Aslan hiç kaçırmıyor pozisyonları.
Ya çok zor. Bir kere keşif okuna da fark ettirdi kendini. Buradan geriye çıkması çok zordu. Marshall denemesi başarıya ulaşmıyor. Russ yakında bir oyuncu var ve Barbarossa'yı yakaladı. Devamında Aslan Maşadov da Machineris'i buluyor.
Çünkü direkt canını doldurabiliyor. Bir sonraki fight'e bir daha hazır. Yani bu çok güçlü bir, çok önemli bir özellik. Oyunda birkaç tane sonuçta karakter var kendini heal'layabilen.
Şimdi B'ye doğru hızlı bir oyun. Magnitude bir kem göz bıraktı. Legoo içeri girmeye çalışıyordu ama takıldı orada Machineris. Lego'yu havada yakalıyor. Lego'nun B'ye ikinci giriş denemesi ikinci de istediği gibi olmadı ve Machineris bir başka skor daha bulup iyice takımını rahatlatıyor.
Evet, yani full buy round'da B main'e girmek çok kolay değil. Çok iyi timing yapmanız lazım. Bu arada Aslan düşürmüş rakibini. Şimdi smoke'tan geçmiş olduğunu düşünebilir. Sağa doğru bakacak mı bilmiyorum. Machineris oraya yerleşti. Biraz ses yaptı.
O ses verdi ona.
Omen ki Machineris bakmasın diyor ama zaten Mythixo vurmaya devam ediyor.
Bait.
Machineris hala off angle beklemekte ve şimdi çıktı, o headshot'ı da gönderdi. Son kalan isim Kero olacak. Onun yeri de şimdi belli oldu. Bir spray transfer denedi. İlk oyuncuyu vurduğunu düşündü ama
Bunu kullandı ve geri geldi.
geri geldi. Şimdi Kiwi'den sanki operator'la vurur gibi iki mermi geldi Aslan Maşadov'a.
İnanılmaz.
Ve bu aim fight'ı kazanıyor şimdi Magnitude hemen metal arkası ama çok kolay bir entry. Rus'tan ikinci entry gelmiş. Mythixo'nun bir aimdll skoru var ama Russ hala vurmaya devam ediyor. Üçüncü headshot. Heaven'dan açılan son oyuncu da o an site'deki Kero vurdu ve
Fakat arıyor şu anda. Çok net bir vuruş. Lego'ya karşı Denemek istiyor Machineris. Altında.
Deneyecektir. Altına bakması çok zor ve şu an öldü zaten. Ve Rus'tan dördüncü kill geldi.
Kağıt üstünde zorlanmaması gereken bir round ve ortayla birlikte B split gelebilir. Anti-Eco'da bunu yapmayı seviyor BBL şu ana kadar.
Seviyor. Pazar içerisinde güzel bir headshot. Lego'da ilk skorunu almış oldu. İkinci kill de geldi. İkinci enter de geldi. Böylece oyunu hızlandırdılar. Hemen B tarafına doğru birleşecekler. Lego da zaten çantalarıyla beraber tüm site'ı checkleyecek artık ve Spike plant'i gelecek.
İşin rengi değişebilir. Magnitude bir skor çıkardı. Şimdi Vandal'la geliyor. Reyna can da çekti ve skorlardan bir tanesi Mythixo'dan. Karşılıklı takaslar var. Russ şimdi Magnitude'u yakalayacak ve bütün tehlikeyi bertaraf edecek.
Hücum tarafında tabii alınan skorlar değerli. Ascent hala bir savunma haritası olarak belirlenebilir diğer haritaları düşündüğümüzde. Bu noktada senin de söylediğin gibi özellikle de savunma kompuna sahip bir BBL için.
Savunma tamamen A'ya doğru gelmek üzere ama bu hücuma yetişemeyecekler. Site'ı şimdiden kaybettiler diyebiliriz. <laughs> Aslan Maşadov havada yakalıyor Kiwi. Ayaklarını yere değdiremedi ve Legoo da gidip Barbarossa'yı düşürüyor. Bilindik bir taktiğe karşı, anladıkları bir taktiğe karşı şu anda kill bile bulamadılar. 5 oyuncusu hayatta BBL'in, harika bir round. Fazlasıyla delici.
Son kalan isim Magnitude, onu gördü galiba Legoo. Ve Kero'ya bıraktı belki de o kill'i. Daha iyi açıya sahip olduğu için 5-1 oldu. Özellikle tabii Aslan entry'si çok iyiydi.
Kero'yu yakaladı ve oyun short'a doğru yıkılacak. Legoo ultisini açtı. Takımını A'ya sokmaya mı çalışacak? Hayır, Garden'a doğru ilerliyor. Burada bekleyen bir oyuncu var yakında, Legoo. Arkasına bakmazsa ölebilir Legoo.
Sıyırdı. Oho!
Son anda eğimini çevirdi ve Mythixo'yu buldu Legoo. Mermileri de dodge'luyor.
Çok ekstra vuruştu yani, geri kaçarken ateş edildiğini görür görmez dönüp BS attı. Bu kill'i alması lazım tabii Rare Esports'un. Şimdi Barbaros Haven'dan çıkacak. Oraya doğru gelen bir tane de bombadan sonra yeri belli oldu. Taret'i vurdu. Site altında Aslan'dan güzel bir headshot geliyor. İkinci headshot da geldi. Duvarla karışık bir aim DLL'den. Russ bu arada arkayı bekleyecek. Off angle pozisyon. Silahın ucunu görmüş olması lazım.
Bir düşman kaldı.
Zaten takas geldi Aslan'dan ve son kalan isim Machineris. Heaven'da onu da Russ vuruyor. Russ inanılmaz oynuyor şu an. Aslan bu arada hemen orta kontrolüne gitti. Bu arada Smoke arkasından çıkacak bir oyuncu vardı. Kısada da bir oyuncu var. Bulabilecek mi? Headshot'ı gönderdi Aslan. Şu an çok rahat oynuyor BBL. Kısaya doğru gidecek. Legoo da bir tane uzundan çıkarmış. Aslan da çıkarmış.
<laughs>
Şu an tamamıyla rahat bir oyun. Barbaros da biraz zorlandı. Artık bacaklarına sıktı bir süre sonra. Machineris'ten güzel bir tek var. İkincisi gelmiyor. Russ yine boş geçmedi bu roundu. Son kalan isim Barbaros onu duyuyor. Russ off angle geçti. İki mermiyi atacaktır.
Bak.
Biraz belki fazla mermi attı ama hemen. Dediğim gibi hiç koordinasyon yok bir kere öncelikli olarak. Şimdi ortadan bir rush denediler. Fark yaratmaya çalışacaklar. Machineris'ten iki tane headshot. Bu biraz işleri değiştirebilir gibi ama yine biraz kontrolsüzler. Aslan top mid'de. İkinci fight'ı kazanacak mı? Machineris'ten çok önemli skorlar geliyor.
İşte bu Machineris'in 7-1'de yaktığı o
Kero'dan hemen Heaven tarafına gönderildi. Evet, hücum teciti geldi. Çok iyi bir yerde değil ama Heaven'ı sadece boş bırakacak. İyi bir tercih. İki tane mermi daha geldi Kero'dan. Şimdi Mythixo'nun bir takası var. Mythixo hemen cevap vermiş. Yalnız aimdll vurmaya devam ediyor. Kiwi güzel bir wallbang. Son kalan oyuncu Heaven altında olduğunu bilmiyor. Rus'un şansı kalmadı.
Bitti.
Yani işte BBL'in yani karakteristik özellikleri bir kişinin mutlaka o round 3 kill çıkarabilme potansiyeli var. Yani bu kez de BBL'de aimdll sahneye çıktı.
Kiwi yine ortada bir baskı kurmak istiyor şu anda. Rare Esports ve bu baskı kuruldu. Russ çıkmaya çalışan bir oyuncu var karanlık örtüden ama onu yakaladı. Devamında Barbarossa iki skorla katkı veriyor takımına. Legoo kısadan geldi ve <laughs> şimdi Mythixo'yu buldu. Aa, uzundan giriyor, kısadan çıkıyor Legoo. Hatlar biraz değişti.
Ve emin olamadılar Barbaros'un yerinde. Şimdi bir arkasından göründü. Barbarossa 3 kill çıkarsa da Kero oyunu açmaya çalışan ajan olacak takım içerisindeki Aslan, fakat kısadan iki mermi göndermiş Machineris'e. Şimdi B speed taktiği gelecek gibi pazardan dönecekler. B bomboş.
Bir çatışma kabul ediyor Barbarossa ama Bulldog'la gerçekten işi zor. 4'e 5 ve şimdi B site'ı da kaybettiler karanlık örtü içerisinde. Aslan bir an belki kontrolü kaybedebilir gibiydi ama herhangi bir sıkıntı yok.
Of!
Kiwi gelir gelmez Aslan Maşadov onu da kucaklıyor. Aslan Maşadov karşısında bu sefer Magnitude var.
Çok acayip.
En sonunda düelloyu kaybetti. 4 kişi gelecek karşısında Magnitude'un, birini vursa dahi peşinden takas.
Çok ciddi bir hasar çıkmadı. Bu arada Aslan yine bir yerlerden bir tane headshot bulmuş. Mythixo'yu düşürmüş.
3 tabanca roundu. Üçünde de açılış Aslan Maşadov'dan. İstikrar
Arkalanacak ama. Arkalanacak. Machineris tahmin etmedi. Şimdi Legoo kaldı yan yolda. Yan yoldan ilk vuruşunu kaçırınca o momentumla beraber artık koşan rakibini bulamadı. Şimdi 4'e 2 pozisyon.
biraz soğudu 2v4. Şimdi aimdll Kiwi'yi yakaladı ve bir de taret kullanacak. Arkadan gelen bir oyuncu var şu anda. Machineris arkadan geldi. AIMDLL'i yakaladı. Ve son rakibi Rus. Rus'tan çok güzel headshotlar.
Oho!
Bir tane daha attı. 5 mermisi var. Bir oyuncu sahada ki bunu bilmiyoruz.
Onu yok.
Bu büyük bir talihsizlik.
Beklemeyecek.
Onu beklemeyecektir kesinlikle. Ve Magnitude Eko round olduğunu söyleyelim, evet.
Evet. Yalnız yani şerifler yine korkutucu BBL için. Tabii bu şerifler değil. Yani hani uçan bir şeyler değil de hani yerden gelenlere karşı.
Yani
Rus hemen canını dolduracak tekrar. Bu arada Magnitude A kısa kontrolünü alacak aimdll.
işte bu şerifler.
İşte bunlar. Bir tane gönderdi. İkinciyi de gönderdi aimdll.
İşte bu.
Paranoya geldi. Kaçmaya çalışacak. Kör kalabilir. Orada Aslan var. Kaçırdı. aimdll 3'ü vurmuş. 4 gelecek mi diye bakıyorum. Koydu cross'unu ama Mythixo Prefire çıkınca köşeye.
Hala avantaj savunmada bu arada. Şimdi Barbaros'un solunda bir oyuncu var. Bir başka şerif headshot daha. aimdll Rus ikilisi 4 tane şerif headshot çıkardılar. Mythixo'nun şansı çok zor. Şimdi yerden Vandal aldı Russ ve arkadan geldi. Rus ve aimdll işbirliği ama aslan payını tabii ki hak edene vermek lazım.
Yani.
AIMDLL'den 3 şerif kili ve ödül Ras'a.
Hemen one way bir smoke geldi. Smoke altından aimdll 2 kill almış. Yalnız canı az. Çok iyi spray kontrol geldi AIMDLL'den. Bir de body shot.
Mythixon'un da canının herhalde bir yarım olduğunu söylemek lazım. Hatta daha da az.
Çok iyi hasar verdi aimdll şu ana dek ve Kiwi şimdi butonu kullandı. <laughs> Şok oku Kero.
Oho!
Koşu yoluna bıraktı Mythixon'un başarılı. Kiwi atlayan ilk oyuncuyu fark etti. Evan'da Rus son darbeyi vuruyor. 12-3 artık 9 tane seri puanı ve Masters puanı olduğunu belirtelim. BBL Esports'un bölgesel Türkiye Master turnuvasına katılmak artık çok da uzakta değil BBL Esports için. Önümüzdeki 9 round'dan bir tanesini kazanmaları yeterli olacak.
Çok özgüvenli çıktı ortadan. Orta kontrolünü aldı. A tarafında kimse yok. Retake'e bıraktı orayı BBL.
Ve oraya rahat girilecek. Şimdi kısadan bir karşılık verilebilir. aimdll nerede olduğunu çözmeye çalışıyor rakibinin. Gelen mermiler gerçekten orada birkaç kişi olsa rendeden geçirebilirdi ama kimse olmadığı için boşa sıkıldı.
Evet, Kero'nun drone'u biraz böyle <laughs> hafiften sağa sola çarparak yukarı doğru çıktı ama info almak için bakalım kullanabilecekler mi? aimdll hemen taret bıraktı. Düzeltiyorum. Botunu bıraktı. Alarm botunu. Kiwi bu arada iki tane headshot göndermiş. Ultisi de var. 3 gelmiş sanırım.
Nerede?
Kısayı arkaladı. Ve Heaven tarafından kısayı arkalayıp vurmaya devam ediyor. Makinesinde skoru sonrası Legoo son kalan oyuncu olacak ve 12-4 Rare Esports bir round daha hayatta.
Kiwi <laughs> geldi buraya şimdi ultiyle Lego'nun üstüne kalabalık gidiyorlar. Legoo tek başına bekliyor ve Kiwi zıplayarak geldi. Lego'nun da
Evet, A arkasının kontrolünden info alındı. Bu arada yan yoldan Rus'un yeri belli oldu. Yalnız bu duvarın kırılmaması biraz zaman kazandırdı Lego'ya.
drone gelecek ve kafes açıldı. Kafesin içerisinde kaldı Legoo. Bu rakibi gaflete sürükleyebilir. Kero gelecek şimdi, bir dash var. Kero kafa attı neredeyse Kiwi mermiye.
Oh!
Kero smoke içerisinden götürmeye devam ediyor. Barbarossa Rus'u yakalamış Legoo. Pozisyonu müsait, bir skor daha buldu artık. Son rounda gidiyor gibiyiz. Mythixo Lego'yu yakaladı ve en sonunda son darbede Kero tarafından vuruldu.
Ve
13-4 günün son serisi, galip BBL.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen bye.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Bye.
Bye bye chat.
Oğlum.
Zıbap övüş.
Bye.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.